Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda da Eyyubi Devleti'nden bahsedeceğiz. Eyyubiler Fatimileri yıkmasından sonra Mısır'da, Kuzey Afrika'da kurulan bir diğer Türk İslam Devleti ki kurucusu, en meşhur hükümdarı da Selahattin Eyyubi olmuştur. Selahattin Eyyubi'nin en önemli faaliyeti de 1187 tarihindeki Hıttin Savaşı'yla Kudüs'ü Haçlıların elinden geri almak olmuştur ki bu da bize İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlendiğinin bir kanıtıdır. Dış tehlikelere karşı İslam dünyasına hizmet eden en önemli komutanlardan, en önemli devlet adamlarından bir diğeri olmuştur. Hatta bu durum Haçlıların Kudüs'ü tekrar geri almasına, alma girişiminde bulunmasına ve 3. Haçlı Seferi'ne yol açmıştır. Fakat Haçlılar yine de başarısız olmuş. 3. Haçlı Seferi sonucunda Kudüs yine de Müslümanların elinde kalmıştır. Selahattin Eyyubi'den sonra El Adil dönemi daha sakin geçmiş. Fetihçi politika yerine daha yumuşak bir politika izlenmiştir. El Kamil, Eyyubilerin son parlak dönemi olarak da ifade ediliyor. Sonrasında devlet bir dağılma sürecine girmiştir diyebiliriz. Peki bu özelliğiyle Büyük Selçuklu Devleti'ndeki hangi hükümdara benzetebiliriz son parlak devir olarak? Sultan Sencer'e benzetebiliriz. Es-Salih 6. Haçlı Seferi'ne karşı başarıyla direnmiştir. Ki hatırlatalım, ilk 4 Haçlı Seferi Anadolu'dan geçmiştir. Diğerleri daha çok deniz üzerinden gerçekleşmiştir. 6. Haçlı Seferi'nde de Eyyubilerin etkisini görüyoruz. Turan Şah'tan sonra Memlükler ki Eyyubi Devleti'ndeki askerlerdir. Hani kölemenler olarak ifade edilir. Kıpçak Türklerinden alınıp orduda kullanılmıştır. Turan Şah'tan sonra Memlükler tarafından yıkılmış idi. Bu videomuzda da Eyyubileri tanıtmaya çalıştık. Başka bir videoda görüşmek üzere.